Hemen khani aldım Ramazan.
Tamam Ahmet abi diskram bu.
Beden pareze mıxsın abi ya.
Mehmet abi mici beden pareze fırran.
Bana Ramazan ses tarivan Ramazan bana.
Bir
Aa ses ser mesela. Ulan kori serana bu Ahmet.
Hemen jor. Kavar ender. Var ender var.
Vara bes pişte tamam. Em sele pare bla Bekir abi.
Na na bla tam var jor Bekir. Ahmet abi telvir خير خود خوزيدرنت.
Kuyna Ramazan abi.
Tamam harın jor.
Haka dehder bav durakin.
O araba sor bu Ramazan.
Tamam.
Sor bin araba sor bin.
Oo.
Tamam baş baş baş. Arca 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 arca.
Lure ya. Ender xala avet yani.
Molotov da peşate vay şu şurası şurası.
Alo.
Al.
Emre got selam aleyküm.
Niye öyle diyorsun ki abi? Ben küçük gösteriyorum.
Oğlum alt orada iki sekiz yaş var lan. Çatıda çatıda.
Bir dakika aynı anda sıkalım. Bir. Bekle.
Hissetti herhalde.
Gördü siz o gördü. Efe gördü o sizi.
Görmedi, hissetti ya. Hissetti anasını.
Aa, gördü. Adam geliyor mu lan?
Buradan çıkalım.
Çıkın buradan çıkın.
Canını bas, canını bas.
Yerinizi biliyorlar.
Ha yer çok kötü.
Awesome.
Bilek nereye gidiyor lan?
Harbiden kaçtı adam.
Ay ana deli lan.
Hadi gel. Aa sağınızda araba, sağınızda araba durdu sağınızda.
Sessiz.
Burada bombam var.
O ne lan?
Oğlum bunlar sizin üç kişi olduğunuzu biliyorlar. Biri baskı verip bastılar. Ya sen ötersen böyle olacağı o.
Hmm. Bir dakika. Bunlar aşağıdaki elemanlar değil mi?
Hayır değil.
Aynen onlar.
Değil.
Onlar. Os finish abi onlar.
Aynen aynen.
Bunlar ne ara yukarı çıktı oğlum?
Hmm.
Vay be.
Komedi filmi gibiler ana. Üç kişiyiz ya. Es neyse.
Yapacak bir şey yok.